Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber Twin Range Filter indikatörünü nasıl bir şekilde hem Borsa İstanbul'da hem de kripto paralarda otomatik alsat robotuna bağlayabilirsiniz. Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu bununla sadece sınırlı değil. İstediğiniz kendi indikatörleriniz de olabilir. Hepsini artık Borsa İstanbul üzerinde hisselerde veya VİOP'ta alsat yaptırtabiliyorsunuz. İstediğiniz strateji indikatörü olur ya da normal indikatör olur. Hiç fark etmez. Ve artık bunun için bilgisayarınızı açık tutmanıza gerek yok. Ve internetiniz gidebilir, elektrikler kopabilir. Bunların hiçbirisini dert etmenize artık gerek yok. Hiç gecikmeden başlayalım. Ben Twin Range Filter üzerinden örnek göstereceğim. Twin Range yazdığınızda Colin MCK'nın kullandığı, kurduğu, entegre ettiği Twin Range Filter indikatörü var burada. Gördüğünüz gibi short ve longları sunuyor. İstediğiniz yerde girmek istediğinizi. Farklı 4 tane ayarı var. Ve bunları istediğinize göre yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle şuradaki ben herhangi bir pariteyi açıyorum. Şu anda Bitcoin'de çalışacağım 15 dakikalıkta ama siz bunu kripto paralarda, Borsa İstanbul'da da yapabilirsiniz. O yüzden hiç fark etmez. Ben daha fazlaya tıkladım. Twin Range Filter için alarm ekle dedim. Bakınız long ve short diye en tepede çıktı. Şimdi buradan long'u seçtik diyelim ve burada long, şöyle long sinyali diyelim ve buradaki içeriği boşaltıyorum. Bizim sizlere verdiğimiz özel bir metin var. O metni buraya yapıştırdıktan sonra bildirimlere giriyorsunuz. Webhook URL'sini yapıştırıp oluştur diyorsunuz. Sonrasında bunu kapattık diyelim ki. Tekrardan tıklayacağız 3 noktaya ve açılacak burası. Ardından buraya short diyeceğiz. Her çubuk kapanışına dedik. Şuraya da artık şöyle short sinyali diyelim. Size verdiğimiz özel bir satım sinyali, yani short sinyali için bir metin var. O metni de yine buraya yapıştırıyorsunuz. Yine bildirimlerden webhook URL'sini yaptıktan sonra oluştur diyorsunuz. Artık her ne zaman long veya short geldiğinde kullandığınız parite üzerinde al ve sat yapacak. İster hisselerde olsun, Borsa İstanbul'da, isterseniz kripto paralarda olsun hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi bu bittikten sonra şimdi şu anda sizin yaptığınız şey neydi? Bir indikatör eklediniz ve oraya iki tane alarm kurdunuz. Bunu tek bir indikatörde veya tek bir alarmda da yapabiliyorsunuz. Onun için de uzman datanın Ultimate Strateji indikatörü var. Bakın şimdi şu aktif kalsın. Şunu indireyim. Uzman Data'nın Ultimate Strateji indikatörünü açıklama kısmındaki linkten kaydolarak ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Göstergelere tıklıyoruz. Yalnızca davet Ultimate Strateji uzman dataya tıklıyoruz. Buraya geldi. Ardından ayarlara gidiyoruz ve şuraya ben CTRL-F yaptım. Twin değil de Twin Range büyük harfle Twin yazdım. TWIN. Twin Range Filter'a geldik. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada Activate Buy Condition, Activate Long Exit Condition'ı seçtim. Bu ikisini seçtiğimde arkada bakıyoruz. Ne zaman long sinyali geldiyse Twin Range'den alım yapmış. Ne zaman short geldiyse satış yapmış. Şu anda long için bir stratejiydi. Örneğin şurada Bir alım yapmış, şurada satmış gibi gibi farklı farklı noktalardan alım satım yapıyor. Şimdi bu bizim, ben burada indikatörü seçtikten sonra Ultimate Strategy'nin 3 noktasına tıklıyorum. Alarm ekle diyorum. Şuradan sadece emirleri gerçekleştir deyip burayı temizliyorum, mesaj metnini. Ardından buraya mesela Twin Range sinyal, pardon, bot diyelim. Ve buraya size verdiğimiz özel bir metin var. O metni yapıştırdıktan sonra bildirimlerden webhook URL'sini yazıyorsunuz. Oluştur diyorsunuz ve bu kadar. Bitti. Ultimate Strategy indikatörü sayesinde bir adet alarm kullanarak, bir alarm hakkınızdan birini kullanarak Twin Range Filter işli sinyaline, indikatörüne alarm kurabiliyorsunuz ve onu otomatik alsata bağlayabiliyorsunuz. Ultimate Strategy'nin sadece bununla sınırlı değil tabii. İçerisinde onlarca indikatör var. RSI, MACD, Stochastic, Alpha Trend, Squeeze Momentum, Super Trend, OTT gibi gibi bir sürü indikatör var. Bu indikatörlerin hepsine siz de Ultimate Strategy'yi aşağıdaki linkten erişerek siz de erişebiliyorsunuz kısacası. Kaydolarak erişebiliyorsunuz. Ve bunun yanı sıra Ultimate Strategy'de farklı farklı indikatörleri birleştirebiliyorsunuz. Fakat ben bunlara çok detaylı girmeyeceğim. Çünkü zaten YouTube'da uzmandata yazıp ya da TradingView'da uzmandata yazıp aratırsanız bu bizim bütün videolarımızda anlatıyoruz nasıl kullanabileceğinizi indikatörü, strateji indikatörünü. Farklı indikatörleri birleştirerek karlı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Karlı stratejiler üretebiliyorsunuz. Çünkü bir indikatör tek başına güçlü değildir. Birden fazla indikatörle beraber olduğunda güçlü olmaya başlar. İndikatörler aslında birlikten güç doğar gibi diyebiliriz aslında, böyle bir alt not sundum. Şimdi umarım bu video faydalı olmuştur sizlere. İstediğiniz time frame'de, istediğiniz paritede bunu yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Çok fazla detaylarına girmeyeceğim. Zaten çok basit bir kullanımı var. Herkes kullanabiliyor çok kolay bir şekilde. Biz de eğitim panelimizde anlatıyoruz nasıl kullanabileceğinizi. Hem eğitim panelinde hem otomatik alsat robotunu nasıl kurabileceğinizi ve daha detaylı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Hem de aynı şekilde indikatörü nasıl kullanabileceğinizi de detaylı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Kendi indikatörünüz de olabilir. Hiç problem değil. Sadece al ve sat sinyali ya da long ve short sinyali vermesi yeterli. Alarmlar kısmından bu şekilde kurabileceksiniz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşundan tıklamayı unutmayalım lütfen. Aklınıza takılanları yorumlarda yazabilirsiniz bizlere yine. Ve olabildiğince hızlı bir şekilde dönmeye çalışıyoruz. YouTube'da uzmandata yazarak bizlere abone olursanız en büyük desteği sağlamış olursunuz. TradingView'da da aynı şekilde bizleri takip etmeniz çok büyük bir destek sağlıyor bize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Başarılı trade'ler.